Arkadaşlar hoş geldiniz. İşte Damper Mustafa. Anlatayım hikayeyi size. Kanka sen de hoş geldin. Damper Mustafa böyle taşaklı bir herif böyle Damper Mustafa. Anladın mı? Hani ağzı dolduruyor falan. Benim Bartın'da bir arkadaşım. Çocuğun ismini vermeyeceğim. Belki tanıdık mandık çıkar. Çocuğun başı yanmasın. Çocuğun başı yanmasın. Bu kankam benim çok sevdiğim bir arkadaşım. Belki şu an bizi izliyordur. Arada bir izliyor, geliyor. Seviyorum kendisini ve çok başarılı olacağından eminim. Adım kadar. Çok güveniyorum ona. Bartın'da bir tane kızla sevgili oluyor, tamam mı? Bartın'da bir tane kızla sevgili oluyor. Kız bu çocuğa deliler gibi aşık oluyor. Çocuk da diyor ki abi ben bu kıza aşık değilim. Kızdan hiçbir şey istemiyorum. Kız diyor ki kendine bir tane ev tut. Çocuk diyor kendime ev tutmak istemiyorum. Arkadaşlarımla yaşıyorum. Arkadaşlarımla kalacağım. Yok diyor, ev tut diyor, ben de geleceğim diyor. Sen evde tek başına yaşarsın, ben de arada gelirim. Lolita ikinci prime'ını bizde kullanmış. Amolin'i teşekkür ediyorum. Aleykümselam kankam, hoş geldin, teşekkür ediyorum. Tamam demiş, hadi tutayım, kız için tutuyor. Gitmiş evi tutmuş, tamam mı? Kız her sabah eve geliyor. Bak kız her sabah eve geliyor. Bro partner olursun şu an. Yok öyle değil kanka o işler. Kız her sabah eve geliyor moruk. Evi temizliyor, yemeğini yapıyor, dolabının alışverişini yapıyor, geri yurduna gidiyor. Tabii o pompake de var amına koyayım. Kız her gün eve geliyor, evin eksiklerini gideriyor, temizliyor, çocuğun cebine harçlık bırakıyor. Diyor ki kendinden harcama, benim ailem çok gönderiyor bana. Çocuk da kendi parasını biriktiriyor. Kendi parasını biriktiriyor amına koyayım. Kız her gün çocuğa bir şeyler yediriyor. Her gün çocuğa. Bir günde şöyle bir şey oluyor. Ayrılmalarından bir hafta önce. Artık çocuk sıkılıyor, tamam mı? Çocuk sıkılıyor. Mafya değil miydi bu abi? Ya oğlum ne mafyası oğlum, bir durun ama bir olayı bir bitireyim, bir dinleyin amına koyayım. Damper Mustafa'yı anlatacağım da dur bir. Kızı anlatıyorum şu an. Olayı anlatıyorum. Olayın başından anlatıyorum. Çocuğa yediriyor yediriyor. Bunların ayrılmasına daha bir hafta falan var. Çocuk aklında ayrılmış zaten. Hani kız diyor deli amına koyayım diyor. Hani benim için her şeyi yapıyor diyor. Ne istesem yapıyor ve ben rahatsız olmaya başladım. Yani sürekli bu kızla cinsel birlikteliğimiz var ve artık kız sıkıldım diyor kızdan. Sürekli yatıyoruz diyor. Bir gün diyor ben ayrılmanın konusunu açtım açacağım falan. Kız beni susturdu. 2000 lira bana para verdi. Niye? İşte şey yap. Hani böyle düşünceye girmenin sebebi evin durumunun kötü olması, işte kendini maddi olarak kötü hissetmen gibisinden. Kız geri zekalı bayağı. Ailesi zengin kızı. 2000 lira çocuğa para veriyor. 2019 senesinde 2000 lira çocuğa para veriyor. Kaç dolardır o zamanlar? O zaman dolar 6 lira. Evet, 6 lira olduğu zamanlar 2000 lira para veriyor. Şu anın parasıyla 2000 lira kaç dolar oluyor? 2006'ya bölün abi. 2006'ya bölün. Şu an onun şeyini yapalım.
Para düştü. 400 dolar oluyor. 400'ü şimdikiyle çarpın bayağı 5,5 milyar falan para yapıyor. 400 dolar oluyor. 4000 TL işte ama. Her neyse her neyse her neyse. Kız parayı veriyor, tamam mı? Artık çocuk diğer hafta diyor ki ben yok diyor. Kızın Instagram'ın linki var mı? Hiç kızı tanımıyorum. Nurettin hoş geldin bu arada kanka. Kız parayı çocuğa veriyor. Çocuk artık dayanamıyor. Ya ayrılmamız lazım. Kıza bir şekilde ayrılıyor kızdan. Evden çıkıyor. Kız öyle tek başına dımdızlak kalıyor. Kız ne yapıyor biliyor musun? Gidiyor Damperli Mustafa'nın yanına. Diyor ki abi böyle böyle var, bir tane sevgilim var, benim 4000 lira paramı yedi. Eğer sen bu çocuktan o 4000 lirayı alırsan 2000 lira senin, 2000 lira var işte, bu kadar para senin, bu kadar da benim diye konuşuyorlar bunlar. Abi sen imam değil misin? İmamım da her zaman değilim kanka. Her zaman imam değilim. Bugün imam değilim. <clears throat> Şimdi şeye bak. Hani ben Bartın'a ilk geldim ya moruk. Herkes şey diyor bana amına koyayım. Damper Mustafa, Damper Mustafa, Damper Mustafa falan böyle hani gidiyorum Bartın'a giriyorum. Girişte böyle dolmuşçu bana şey diyor, kardeşim diyor. Bak diyor Bartın çok niye abi? Burada Damper Mustafa diye bir lavuk var. Milletin bacağına sıkıyor bu orospu çocuğu. Eyvallah falan. Hani herkes Damper Mustafa. Geldim amına koyayım. Damper Mustafa, Damper Mustafa. Neyse olaya bak amına koyayım ya. Ya çok garip ya. Hani ben o yüzden sevmiyorum. Bana memleketini öven insan. Bak memleketini öv. De ki burada çok öğrenci var. Ne bileyim işte burada çok iş adamı var. Burada çok okumuş insan var. İşte ne bileyim bak. Bartın neyle översin abi? Barış Akarsu buralı. Öv bana amına koyayım. De ki Barış Akarsu benim memleketimde. Öv. Birkaç tane türkücü var onlar da. De Bartınlı bu insanlar. Öv. Buradan çok güzel altın çıkıyor. Öv. Buranın yemekleri çok güzel. Öv. Diyeceğim evet. Buranın doğası gerçekten çok güzel. Öv. Buranın insanları çok saygılıdır. Buranın insanları birbirlerine zarar vermezler. Bana böyle öv. Bana gelmiş övmeye çalışıyor. Damper Mustafa. Burası tehlikeli. Kendi ayakta. Şimdi adamın IQ'su yok ya. Şey zannedecek. O bana burası tehlikeli diyecek. Ben de şey düşünüyorum. Aa bu adam Bartınlı. Aa bu adamlar tehlikeli. Oo falan. Hani o adama saygım artacak. Ah saygım artacak. İstanbul'da oturuyorum ben amına koyayım. İstanbul'da övmüyorum bu arada. Biliyorum ama mevzuyu biliyorum amına koyayım. Çok içinde oldum. Çok maşı oldum zamanında. Neyse. Damper Mustafa'ya kız bunu söylüyor amına koyayım. Damper Mustafa ne yapsın? Yanına 3 tane öğrenci alıyor. Boyları uzun 3 tane öğrenci. Aralarında da bir tanesi eski yakın arkadaşım.
Gidiyorlar benim kendi yakın arkadaşım, tam yakın arkadaşımın önünü kesiyorlar. Arabadan iniyorlar 5 kişi. Yanlarında Damper Mustafa. Yok, Damper Mustafa da arabanın içinde, doğru. Bak Damper Mustafa arabanın içinde, iniyorlar ve çocuklar şunu söylüyorlar. Damper Mustafa'nın selamını getirdik. Gülüyorlar bizimkiler. Lan Damper Mustafa ne lan? Damper diye isim mi olur falan. Gülüyorlar. Çocuklar tabii şeyini bozmuyorlar. İşte böyle böyle bir kız varmış. Zamanda böyle yapmışsınız. Benim arkadaşım kalkmış şey demiş. Evet kızı siktim, parasını aldım. Siz kızın pezevengi mi oluyorsunuz? Bunlar tabii şok amına koyayım. Benim arkadaşım çocuk sivri dilli bir çocuk. Gerçekten çok severim. Hani kızın pezevengi misiniz? Siktim ve parasını aldım. Kızın pezevengi mi oluyorsunuz siz? Ailesi misiniz, pezevengi misiniz? Söyleyin, ona göre konuşalım. Çocuklar bir şey söyleyemiyor tabii. Şey içeriden Damper Mustafa abimiz iniyor. Diyor ben Damper Mustafa. Sonra çocuk şunu söylüyor. Abi diyor bu arkadaşlar senin selamını getirdi. Sen arabanın içindeydin, niye kendi selamını getirmedin diyor. Bunlar bir daha şok amına koyayım. Yarına kadar bana 2000 lira para getireceksiniz. Çocuk diyor ki abi diyor çok kusura bakmayın diyor. Bu 5 arkadaş diyor ben de 5 kişi olsaydım sizi döverdim diyor. Dövebilirdim ama şu an sizi dövemem. O yüzden geri vites yaparak mı? Bu dille anlatmıyor ama bu tarz şeyler. Şu an kendi dilime döküyorum. İşte hani sizi dövemem ama şu an 5 kişisiniz. Arkamızda Ziraat Bankası var ve kamera bizi kesiyor. Yarın polise gideceğim. Ya siz paranın peşini bırakın ya da ben yarın polise gideyim. Damper Mustafa abimiz çocuklardan özür dileyip arabaya biniyorlar. Bu Damper Mustafa da Bartın'ın mafyasıymış. O yüzden abi diyen insana ve ben abiyim diye gelen insana de ben senin ananı sikeyim de gönder amına koyayım. Baba bir insan eğer gerçekten mafyaysa çıkıp ben mafyayım demez. Çocuk 2000 IQ. Çocuk 2000 IQ amına koyayım. Ya öyle oğlum ama Ziraat Bankası'nın önünde çocuğun önüne gelin. Abi arkada Ziraat Bankası var. Kamera her yeri çekiyor amına koyayım. Sen niye beni tehdit ediyorsun? Damper diye lakap mı olur? Kim kendi kendine lakap takmıştır. Ne kim takacak amına koyayım? Adamın sonra ismini duymadım. Bu olaydan sonra adamın ismini duymadım. Sonra ne oldu biliyor musunuz? Sonra ne oldu biliyor musunuz? Umarım Robi sen buraları çekmişsindir. Klibe çıkar. Fazla Kurtlar Vadisi izlemiş bu arada. Cengiz Han dediği gibi. Şöyle bir şey daha var. Bu benim arkadaşımı tehdit eden arkadaşlardan biri. Bu arada bahsettiğimiz arkadaş Zegas. Çocuğun ismini vereyim. Hadi saygı duyulacak bir şey, bir hareket yapmış. Bizim Zegas'ın hikayesi bu.
Bu olaydan sonra bu Zego'nun önünü kesen 5 çocuktan bir tanesi benim arkadaşım oğlum. Çocuktan şey mi bekliyorsunuz hani? Düşük bir şey mi bekliyorsunuz? Benim arkadaşım sonuçta. Zego saplamıştı. Adam rapçi oğlum ama adamla şey düzlükte başa çıkamazsınız ki. Adamın sürekli aklında bir flow dönüyor. Orada şey yapar. Amına kodumu seni ben <laughs> falan girerdi. Bilmiyorum. Güzel de şeyi var. Free'leri var. Siker tabii oğlum. Bu 5 çocuktan bir tanesinde konserde karşılaşıyoruz. Çocuk heyecanlı heyecanlı kanka çok iyiydiniz. Zego döndü ve yaptı. Oğlum sen Damper Mustafa'nın adamı değil misin? Yok kanka ya, o beni kafede bulmuştu. Kafede bulmuş Damper Mustafa dediğimiz adam. Kafede bulmuş, çocukları toplamış, götürmüş. Gaza getirmiş çocukları. Ha, adamlarına bak. Zego oğlum sen hani mafya babasının adamıydın? Hayırdır amına koyayım? Geldin burada şey bana tebrik veriyorsun. Yok kanka ben Damper Mustafa'yı tanımıyorum. Öyle gel Damper Mustafa'yım dedi. Mevzu vardı dedi. Bizi çağırdı. Biz de gittik. Kafede bulmuş çocukları. Çocukların da hepsi amcı böyle. 5 tane amcı bulmuş. Sırf boyları uzundan seçmiş bir de. Harbi çocuğun da boyu uzundu. Ama biraz yüreksizdi. Çok yürek. Çok fazla yüreksizdi. Biraz çok fazla amcıydı. Mahalle abilerinin... Mahalle abiliği nedir biliyor musun? Mahalle abiliği şeydir amına koyayım. Mahallenin bir tane derneği vardır. Her mahallenin bir derneği olur. Mesela atıyorum Samsunlar Mahallesi'ndesindir. Samsunlar Derneği vardır. O derneğin başıdır. Bu adam gerçekten yaşlıdır. Dernekte para biriktirilir. Dernekte çay çorba çıkar. İnsanlara, fakirlere bu çay çorbayı dağıtırlar. Dernekte gelen para mahallede işte bakarsın birinin evi yanar, birinin babası ölür, birinin çocuğu ölür, birine bir şey olur. Onların mesela mahalledeki işlerini, mahalle abisi budur. Abilik lakabını, abilik unvanını da hak eder. O adam mahalle abisi diyebilirsin. Ama elinde tesbih, köşede uyuşturucu bağımlısı onlar abi değil. Ha, 01 sağ olsun herkes abi. Kurtlar Vadisi 01 Ezel sağ olsun herkes abi olmuş. Abilik o değil. Gerçek abilik amına koyayım. Dernek sahibisindir. Derneğin vardır. Babadan bir mirasın vardır. Bir dernek kurmuşsundur. Derneğe çok fazla böyle maaş almak için derneği işletmiyorsundur. Mahallenin sıkıntılarını giderirsin ve kendine küçük bir maaş çıkarırsın. Bu çoğu mahallede var ve bunlar gerçek mahalle abileri. Bizim mahallede de çok var bunlar.